Merhaba, ben Düzce Motosikletli Kuryeler Derneği Başkanı Nail. Ne yazık ki Düzce genelinde korku dolu günler geçirdik. Zor bir süreçten geçiyoruz depremden dolayı. Haliyle bu bütün toplumumuzu da etkilemiş durumda. Kamu çalışanlarımız da büyük bir özveriyle görevlerini yerine getirmeye çalışıyorlar. Kuryelerle alakalı yine bir takım sıkıntılar, bir takım sorunlar var. Bunlarla alakalı da bazı hasar gören yerlere ne yazık ki meslektaşlarımız çıkmak istemiyor. Bu da kanunlarda belirtildiği üzere 6331 sayılı İş Kanunu'nun maddelerin arasında bulunan işten kaçınma hakkının vermiş olduğu hakla girmek istemiyorlar. Bir derece haklılar da. Onlar da zor şartlar altında çalışıyor kuryelerimiz de. Mevcut olan hava durumu da hakeza öyle. Onlar da yoğun bir psikolojik baskı altındalar. Buna istinaden biraz da halkımızdan, toplumumuzdan karşılıklı anlayış bekliyoruz. Çıkamadıkları apartmanlarda müşterilerden aşağıya inerek siparişlerini almasını rica ediyoruz. Onlar da kendilerince haklılar, çekiniyorlar. Onlar da halkımız için, toplumumuz için çalışıyorlar. Lütfen biraz daha sağduyulu olalım. Herkese tekrardan geçmiş olsun. Sağlıklı günler dilerim.